Arkadaşlar merhaba. Astsubay Meslek Yüksekokulları aday çağrılarının 11. gününde sizlerle beraberiz. Bugün arkadaşlar ek çağrıların ikinci günü. Öncelikle vakit kaybetmeden bugünkü sıralamaları inceleyelim. Arkasından okullara dair yorumlarımızı yapalım. Kara bugün kayda 144 aday daha çağırdı. Karada ADP sırası 4169'a geldi. Deniz bugün kayda 100 aday daha çağırdı. Denizde ADP sırası 3226. Hava bugün kayda 9 aday daha çağırdı. Havada ADP 2669 oldu. Sahil Güvenlik bugün kayda yeni aday çağırmadı. 1783. aday da beklemekte. Bando bugün kayda 5 aday daha çağırdı arkadaşlar. Ve Bando'nun ADP sırası 190 oldu. Bugün yapılan çağrıları genel olarak değerlendirdiğimizde Kara ile Deniz'de arkadaşlar istediğimiz artış olmuyordu. Bugün birazcık artış var ama bu hala bizim istediğimiz seviyede değil. Bu iki okuldaki aday çağrılar arkadaşlar en son kayıt çağrısına kadar devam edecek gözüküyor. Havadaki aday çağrılarında azalma var ama yine de devam ediyor arkadaşlar. Önümüzdeki bir haftalık süreç içerisinde intibak eğitiminde bırakanlar oldukça çağrılar devam edecek havada. Sahil Güvenlik bugün yeni aday çağırmamıştı. Sahil Güvenlik'te arkadaşlar kontenjanda küçük bir boşluk var. Bu boşluğu doldurabilmek için dün 22 kişilik bir aday çağrısı yapılmıştı. Bu adayların kayıt yapma durumuna göre ve intibaktakilerin de bırakma durumuna göre tekrardan sahil güvenlikte artış olabilir. Bando bugün 5 kişi daha çağırdı. Bando arkadaşlar son yılların en fazla sayıdaki aday çağrısını yaptı. Gerçekten bandoya hazırlanan arkadaşlar çok şanslı bu sene. Burada hava, sahil güvenlik, bando okulları haricinde durumu belli olmayan arkadaşlar kara ile deniz aslında söz konusu. Aslında denizin durumu da az çok belli oldu. Bugün arkadaşlar birinci tercihinde deniz bulunan adaylardan ADP sırası 4150'nin üzerinde olan birçok aday ikinci, üçüncü ya da dördüncü tercihi olarak Kara Astsubay Meslek Yüksekokulu'na çağrıldı. Buradan yola çıkarsak denizdeki ADP sırasının arkadaşlar 4150'nin ya da 4175'in üzerine çıkmayacağını söyleyebiliriz. Önümüzdeki günlerde birinci tercihi deniz olan adaylar içerisinden ADP sırası 4100, 4000'lere doğru olan adaylardan da karaya çağrılanlar olursa yine kayda çağrılacak en son adayın ADP'sinin düştüğünü sizlerle paylaşacağız. Denizden sonra durumu en kritik olan okul Kara. Kara Astsubay Meslek Yüksekokulu'nun aday çağrıları ile ilgili ortalıkta çok fazla bilgi dolaşmakta arkadaşlar.
Burada Kara'nın en son kaçıncı adaya kadar geleceğiyle ilgili kimse net, kesin bir şey konuşamaz. Çünkü aday çağrıları devam ediyor, kontenjanlar boş ve bu adayların kayıt yapma durumuna göre, intibakta bırakma durumuna göre Kara'nın durumu şekillenecek. Çağrıların birinci gününde okullara dair tahmin yaparken biz Kara'nın kayda en son 6000. sıradaki adayı çağıracağını tahmin etmiştik. Ama şu anki tabloya geldiğimizde kayda çağrılan adayların durumuna dikkate alırsak bu 6000. adaya kadar gelmeyeceğini göstermekte. Kara'nın kontenjanında çok büyük boşluklar var. Önümüzdeki günlerde yapılacak çağrılar Kara'nın nereye geleceğini hep birlikte görmemizi sağlayacak. Dolayısıyla Kara'ya dair net bir şey söylemek zor arkadaşlar. Bugünkü çağrıları geçen yıl çağrıların 11. günündeki sıralamalarla karşılaştıralım. Bugün Kara kayda en son 4169. adayı çağırmıştı. Geçen yıl Kara çağrıların 11. gününde kayda en son 5488. adayı çağırmış. Bugün Deniz kayda en son 3226. adayı çağırmıştı. Geçen yıl Deniz kayda en son 4144. adayı çağırmış. Bugün Hava kayda en son 2669. adayı çağırmıştı. Geçen yıl Hava kayda en son 3065. adayı çağırmış. Sahil Güvenlik bugün kayda 1783. adayı çağırmıştı. Geçen yıl Sahil Güvenlik çağrıların 11. gününde 2276. adayı çağırmış. Son olarak Bando bugün kayda en son 190. adayı çağırmıştı. Geçen yıl Bando kayda en son 145. adayı çağırmış arkadaşlar çağrıların 11. gününde. Bugün aday çağrılarına dair söyleyeceklerimiz bu kadar arkadaşlar. Ek çağrılar 27 Eylül tarihine kadar devam ediyor. Çağrılarla alakalı ortalıkta çok fazla bilgi kirliliği dolanmakta. Çok fazla haber dolaşmakta. Burada resmi kurumdan herhangi bir açıklama gelmediği sürece YouTube üzerinden sizlerle paylaşmayacağım arkadaşlar. Farklı sosyal medya gruplarında ya da adayların kendi arasında konuşmuş olduğu bilgiler resmi kurumlar tarafından duyurulmadığı sürece burada arkadaşlar sizlerle paylaşılmayacak. Dolayısıyla teyit almadığımız, doğruluğunu kesin olarak öğrenmediğimiz hiçbir bilgiyi burada sizlerle paylaşmayacağız. Astsubay Meslek Yüksekokullarına dair çağrılar bugün bu şekildeydi arkadaşlar. Biraz önce de dediğim gibi çağrılar 27 Eylül tarihine kadar devam edecek. Bu süreçle ilgili tekrar bir değişiklik olursa yine YouTube kanalımız üzerinden sizlerle paylaşacağız arkadaşlar. Bugünkü videomuzun sonuna geldik. Yarın aday çağrıları arkadaşlar devam edecek. Yarın tekrar görüşmek üzere. Hepinize başarılar.